Karuna Saganema Karuna
Namaste. Dönüşümün simgesi olan kelebek, sıradan bir tırtılken rengarenk kanatlı bir varlığa dönüşmesiyle hem çocuklar hem de yetişkinler üzerinde saygıyla karışık korku ve huşu uyandırır. Baddha Konasana, kelebek, butterfly ismiyle bildiğimiz bir yoga pozu. Ceren, bacaklarını öne doğru uzatarak ayak tabanlarını birleştir. Bacakların arası diamond e, olarak e, isimlendiriyoruz. Baddha Konasana pozunu iki varyasyonda kullanıyoruz. Bacakların öne doğru açılmış hali bu şekli daha çok sırtı, yani daha çok omurgayı e, çalıştıran bir poz. Gövdenin önünü, yanını ve arkasının uzunluğunu koruyarak öne doğru uza Ceren, ellerini o kaval kemiklerini kavrayarak her nefeste birazcık daha, birazcık daha uzamayı araştır. Herkes kendi limitinde ne kadar <clears throat> uzayabiliyorsa o kadar uzamayı ve açılmayı deneyimliyor. Yavaşça yükselt gövdeni. İkinci varyasyonu, bu da kalça açmak için kullanıyoruz. Topuklarını kalçana çekebildiğin kadar çek. Ayak tabanların birbirini itsin. Ellerinle kaval kemiklerini kavruyor. Ön kollarıyla da olabildiğince iç bacaklarını iterek göğüs kafesini aç. Gövdenin önü uzasın öne doğru. Böyle kamburlaşmadan gövdenin önü, yanı, sırtın genişliğini hissederek biraz desteğini hem ayaklardan hem bacaklardan alıyor. Başın tepesinden uzuyor. Kendi fiziksel formunu değiştiren nadir bir hayvandır. Çoğumuz için bu çok uygun bir metafor. Daha sağlıklı ve daha mutlu bir gerçeğe kavuşmak için eski şeklimizi değiştirmek, dönüşüm gerçekleşmeden önce kendimizi olumsuz etkilerden korumak için spiritüel bir kozanın içine saklamalıyız. Bu iyi olma halimizle örtüşmeyen her türlü yemekten, içmekten, düşüncelerden, aktivitelerden uzak durmak anlamına gelebilir. Ve uçmaya niyetlenen diğer arayış içinde olanlarla birlikte olmayı da iyi bir yaşam olasılığı için korku, şüphe ve endişeyi bırakmayı da içerir. Nefesini alırken yükselt gövdeni.
Ellerin kalbin önünde, gövdenin yanı uzun, başın tepesinden uzak. Kelebek pozu kasık bölgesini açar. Sakral çakranın, yaratıcı gücün ve dönüşüm enerjisinin merkezidir burası. Bir kelebeğin muazzam desenleri doğal güzelliğin en yaratıcı göstergelerindendir. Eğer para ve maddi zenginlik tasaları olmasaydı ne yaratırdın dünyada? Ne olurdun? Nerede yaşardın? En derindeki hayalini gerçekleştirmiş olsaydın nasıl ilişkilerin olurdu? Om Shanti Shanti Shanti.